Selamlar arkadaşlar. Hatay Kırıkhan'dan herkese Çankaya Mahallesi'nde. Arkadaşlar geçen yıl geldiğimde hala karşısı Can Hastanesi arkadaşlar. Ağır enkazlı yıkılacak, yıkım bekliyor. Şu gördüğünüz alan hepsi, şu karşısı zaten konteyner kent. Tuzla, İstanbul Tuzla Belediyesi'nin yaptığı konteyner kentler. Şu gördüğünüz alanlar arkadaşlar hiç boş alan yoktu aslında. Hepsi sitelerdi. Gül sitelerinin bulunduğu bölge burası. Geçen yıl geldiğimde hepsi ağır hasarlıydı. Yıkım bekliyordu. Tabii bir yıl içerisinde hepsi yıkılmış. Daha enkazları falan burada kalkmayı bekliyor çoğu. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi her taraf Arabistan çölüne dönmüş. Yani gerçekten çok kötü bir durum. Salgın hastalıklar daha bitmemiş. Özellikle boğaz enfeksiyonu, ses kısıklığı çok oluyor. 2 gün kaldım zaten ben de. Yine aynı hastalandım geçen yılki gibi. Yine ses kısıklığı, boğaz enfeksiyonu, kuru öksürük yapıyor arkadaşlar. Burada sadece gördüğünüz gibi karşıda görünen 6 katlı bina ve yanındaki tane 2 katlı, 3 katlı binalar var. Onlar sağlam kalmış. Abimin binası 6 katlı olan. Oraya da bir orta hasar vermişler. Daha akıbeti belli değil. Yani ne olacağı. Gördüğünüz gibi yolak hiçbir şey kalmamış. Özellikle de kışın çok berbat oluyor. Her yer çamur içerisinde yürümek, araçların gidip gelmesi çok zor oluyor arkadaşlar burada. Bakın arkadaşlar burası hepsi siteydi. Hepsi yıkılmış. Rabbim yardım etsin inşallah. Dünyada böyle bir felaket bir daha vermesin. Gerçekten çok zor. Yani insanlar da perişan durumda. Psikolojileri çok bozuk. Hala kimse evle kalan evlere de girmiyorlar. Mesela konteynerlarda. Gündüz evlerinin içindelerse gece oldu mu konteynerde yatıyorlar. Öyle. Abim de öyle. Kendine bir tane konteyner yaptırdı. Bir de devletin verdiği var oğluna. Gündüz evde falan idare ediyorlar. Gece oldu mu konteyner odalarında yatıyorlar, uyuyorlar. Böyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hatay Kırıkhan'dan herkese selamlar olsun.